Genç Haber'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerden gelen yoğun sorular üzerine, yoğun istek üzerine ilk 9 aylık kendi aracınızda da kullanmış olduğunuz, yani travel sistemlerde de kullanmış olduğunuz pusetin otokoltuğuna nasıl bağlantı yapılacağını göstereceğim. Bu tarz ürünler genelde elde taşıma ve otokoltuğu olarak da kullanılabilmekte. Yapmanız gereken işlem şu. Öncelikle otokoltuğunu arka, yani sırt kısmı bakacak şekilde koyuyorsunuz. Ön tarafa bakmaması gerekiyor. Bunun sebebi de şudur. Herhangi bir kaza anında çocuğunuzun zarar görme olasılığı çok fazladır. Onun için her zaman arkaya bakması gerekiyor. Bu şekilde çevirdik. Yapmanız gereken işlem bundan sonrasında çok basit. Emniyet kemerini hiçbir yere bağlantı yapmadan öncelikle çekip bağlantısını yapıyorsunuz pres kısmından. Daha sonrasında belden geçen kısmını bir anda hemen şurada göreceğiniz kapalı vaziyette ya da mavi noktalarla gösterilmiş emniyet kemer geçiş bölmeleri mevcut. Belden geçen kısmı buradan geçiriyoruz. Bu birinci kısım ve ikinci kısım olmak üzere bağlantısını yaptık. İkinci kısımda da çapraz geçen kısmı, yani vücudumuzdan geçen kısmı da otokoltuğumuzun arka kısmından alıyoruz. Arka kısmından aldık. Burada da yine bağlantı kısmımız mevcut. Buradan da bağlantısını yaptık. Yapmanız gereken işlem şu. Otokoltuğumuzun boşluğunu direkt olarak alıyoruz. Boşluğunu aldığınızda görmüş olduğunuz gibi yani sapasağlam bir vaziyette duruyor. Çocuğunuzun bunun içinden çıkma ihtimali de yoktur. Özellikle annenin çocuğuyla beraber aracın içinde ilgilenmesi çok daha pratik olacaktır. Ürünle alakalı detaylı bilgi almak için, yani otokoltuğuyla alakalı nasıl bağlantı yapacağınızla alakalı detaylı bilgi alabilmek için 0553 777 11 18 numaralı hattan detaylı sesli ve görüntülü destek alabilirsiniz. Teşekkür ederiz.